Merhaba sevgili öğrenciler. Matematiği sevdiren adam olarak pratik matematikle tekrardan karşınızdayım. Bu videomuzda Pisagor bağıntısını pratik olarak nasıl hesaplayabiliriz? Hem zaman açısından hem de işlem açısından nasıl avantaj sağlarız onu göstermeye çalışacağım. Umarım en iyi şekilde istifade edersiniz. Birazdan göstereceğim bu pratik Pisagor hesaplama yöntemini hem sekizinci sınıf öğrencileri hem de lise öğrencileri çok rahat bir şekilde uygulayabilir. Hadi başlayalım. Evet, normal şartlar altında burada Pisagor hesaplamamız için sekizin karesini alıp on ikinin karesini alıp toplayıp kök dışına çıkartmamız gerekiyor. Burada daha önceden bildiğimiz bir konu olan EBOB yardımıyla çok pratik bir şekilde verilmeyen herhangi bir kenar nasıl hesaplanır onu göstereceğim. sekiz ile on ikinin E B O B'u dörde eşittir. sekizi dört çarpı iki, on ikiyi de dört çarpı üç şeklinde ayırdıktan sonra burada ortak olan dördü kökün dışına yazıp geri kalanların yani iki ve üçün karesini alıp kök içinde topladığımızda direkt cevap dört kök on üç olarak çıkacaktır. Bakın bu yöntemin en önemli avantajı zaman açısından zaten pratiklik sağlıyor. Bir de burada kök içinde bulduğunuz sayıyı tekrardan dışarı çıkartmanıza gerek kalmamasıdır. Çünkü biz zaten dışarı çıkabilecek her şeyi daha en başından dışarı çıkartmış olduk. Yani bulduğunuz cevap direkt şıklarda göreceğiniz cevap olacaktır. Ancak bu söylediğim sadece hipotenüsü hesaplarken geçerlidir. Eğer dik kenarlardan bir tanesini soruyorsa o zaman bazen kök dışına tekrardan bir çıkartma işlemi yapmak gerekebilir. Bununla ilgili örnekleri de çözeceğimiz örnekler içerisinde göstereceğim. Biraz pratik yapalım. on beş ile on ikinin en büyük ortak böleni üçtür. on beşi beş çarpı üç, on ikiyi dört çarpı üç şeklinde yazdığımızda ortak olan üçü kök dışına alıyorum. Geri kalan beş ile dördün karelerini kök içinde topladığımda elde ettiğim cevap yirmi beş artı on altıdan üç kök kırk bir olarak bulunur. Çok pratik değil mi? yirmi, otuz beş. E B O B'ları beşe eşittir. Bunu beş çarpı dört, bunu da beş çarpı yedi şeklinde parçalayabiliriz. Burada beşleri kök dışına aldıktan sonra geri kalan dört ve yedinin karelerini kök içinde topladığımız zaman cevabı dördün karesi on altı, yedinin karesi kırk dokuz, kırk dokuz artı on altıdan altmış beş olarak buluruz. Cevabımız beş kök altmış beş. yirmi dört ve otuz altının en büyük ortak böleni on ikidir. Bunu on iki çarpı iki, bunu da on iki çarpı üç şeklinde yazdığımızda ortak olan on ikiyi kök dışına aldıktan sonra geri kalan ikinin karesi ve üçün karesini topladığımızda cevabı on iki kök on üç olarak buluruz. on altı ve otuz ikinin en büyük ortak katı on altıdır. Bunu on altı çarpı bir, bunu da on altı çarpı iki yazdıktan sonra on altıyı kök dışına alıp geri kalan bir ve ikinin karesini alıp topladığımızda cevabı on altı kök beş olarak buluruz.
Bu size ezbere öğretilmişti. Yani dik kenarlardan birisi diğerinin iki katıysa hipotenüs küçük olanın kök beş katı. Bakın o da zaten buradan geliyor. Şimdi de köklülerde örnekler yapalım. beş kök iki ile beş kök üçün zaten görüyorsunuz, bakın direkt en büyük ortak böleni beştir. beşi dışarıya aldıktan sonra kök içerisinde geri kalan kök ikinin karesi ve kök üçün karesini topladığımızda aradığımız cevabı direkt beş kök beş olarak buluruz. yedi kök iki ile yirmi birin en büyük böleni yedidir, ortak böleni. Bunu yedi çarpı kök iki, bunu da yedi çarpı üç olarak ayırırsak EBOB'larını kök dışına yazdıktan sonra geri kalan kök iki ile üçün karelerini topladığımızda aradığımız cevap yedi kök dokuz artı ikiden on bir olarak bulunur. on dört a ile yirmi bir a'nın en büyük ortak böleni yedi a'dır. Bunu yedi a çarpı iki, bunu da yedi a çarpı üç şeklinde ayırırsak EBOB'umuz yedi a olacaktır. Bu yedi a'yı kök dışına yazdıktan sonra geri kalan iki ve üçün karelerini kök içinde topladığımızda cevabı direkt yedi a kök on üç olarak buluruz. Şimdi de bir dik kenar ve hipotenüs verildiğinde diğer dik kenarı nasıl hesaplarız ona bakalım. on ile beşin en büyük ortak böleni beştir. Yani bunu beş çarpı iki şeklinde ayırdığımda burada EBOB'umuz beş olacaktır. O halde x'in içinde burada mutlaka beş olacaktır. Şimdi içerideki kök yedi buradaki ikinin karesiyle buradaki beşin yanında olacak sayının karesinin toplamıydı. O halde ikinin karesi artı üç şeklinde ayırabiliriz yediyi. Burada üç neyin karesi diye sorguladığımızda kök üçün karesi olduğu için beşin yanına kök üçü koyduğumuzda direkt verilmeyen diğer dik kenarı bulabiliriz. Yani az önce yaptığımız işlemleri tam tersini yapıyormuş gibi. Evet, burada ortak bölenimiz altı. Bu altıyı buraya da yazıyoruz. X'in içinde mutlaka altı olacaktır. Yani altı çarpı bir ifade gelecek. Burada kök ikinin karesinden iki gelir. yediyi iki artı beş diye parçaladığımızda beş kök beşin karesi olduğu için altının yanına direkt kök beşi koyduğumuzda cevap çıkacaktır. on beş ve beşin en büyük ortak böleni beştir. Bunu beş çarpı üç diye ayırırsak x'in içinde mutlaka beş olacaktır. Yanına ne geleceğine bakıyoruz. Burada üçün karesini aldığımızda onu dokuz artı bir şeklinde ayırabiliriz. Burada bir neyin karesi diye sorguladığımızda bir birin karesidir. Dolayısıyla beşin yanına bir gelecektir. Yani aradığımız cevap direkt beştir. sekiz ve yirminin en büyük ortak böleni dörttür. Bunu dört çarpı iki, bunu da dört çarpı beş şeklinde ayırabiliriz. Şimdi işlemi tersten yaptığımız için bakın burada E B O B'un yanındaki sayının kök içinde yazılması gerekir. O da yirmi beşe eşittir. Bu yirmi beşin dördü ikinin karesinden gelir. Dolayısıyla geriye yirmi bir kalır. Yani E B O B'larını x'in içine aldıktan sonra yirmi bir neyin karesi diye sorguladığımız zaman oradan cevabımız dört kök yirmi bir olarak bulunur. kırk beş ve altmışın en büyük ortak böleni on beştir. Bu on beş çarpı üçe, bu da on beş çarpı dörde eşittir. Burada en büyük ortak böleni yani on beşi x'in içine aldıktan sonra bu dördü az önce yaptığımız gibi kök içinde yazarsak on altıya eşittir. Bu on altının dokuzu üçün karesinden geldiği için bunu dokuz artı yedi şeklinde ayırırız. yedi neyin karesi diye sorguladığımızda kök yedinin karesi olacağı için aradığımız cevap on beş kök yedi olacaktır. yüz yirmi beş ve iki yüz yirmi beş. Bakın bu sayıları normal yolla hesaplamak çok zordur. Karelerini alıp toplayıp sonra kök dışına çıkartmak. Burada yüz yirmi beş ve iki yüz yirmi beşin en büyük ortak böleni yirmi beştir. Bunu yirmi beş çarpı beş şeklinde, bunu da yirmi beş çarpı dokuz şeklinde ayırabiliriz. dokuzu kök içinde yazdığımızda seksen bir olacaktır. Bu seksen birin yirmi beşi beşin karesinden gelir. Geri kalan sayı da elli altı olacaktır. Burada ortak olan yirmi beşi x'in içine yazdığımızda yanına elli altı neyin karesi diye sorguladığımızda kök elli altı gelir. Ancak burada elli altı hala dışarı çıkmaktadır. dört çarpı on dört'ü ayırdığımız zaman dört dışarıya iki olarak çıkar. Dolayısıyla aradığımız cevap elli kök on dört olarak bulunur. Bakın yöntem hem zaman açısından hem de işlem açısından bize çok ciddi pratiklik sağlamaktadır. Umarım videodan en iyi şekilde istifade edersiniz. Bir sonraki pratik matematikte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Lütfen videoyu diğer arkadaşlarınızla paylaşmayı tavsiye etmeyi unutmayın.